Zorluyor.
Direne, direne kazanacağız.
Ve bunlar yaptığı zulümle bunu ispatlıyorlar. Biz, biz yalan söylemiyoruz.
İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin şiş işçilerine yaptırdığı budur. Sözde halktan yana, hukuktan yana olan bir parti.
Ya ne diyorsun sen ya?
Sen ne diyorsun lan? Ben nerede yemek yiyeceğim sana mı soracağım?
Geç şuraya. Geç şuraya. Ya laf yetiştirme, geç şuraya bir dinle, laf yetiştirme, beni dinle. Şuraya gelsene.
Yerde tekme vuruyor.
Ya ben vuruyorum, geç şuraya, tamam ben vuruyorum.
Ne diyorsun? Ne diyor? Ne diyor? Yeter seni yaptın.
Ben vuruyorum. Şunu al abi, geç oraya.
Direme!
Lan dur ya.
Aslanım! Yiğit'i! Yıldırımız!
Gel şuraya, açıklamanızı yap.
Benim telsizim.
Bana bak, ben vuruyorum sana, bana bak, ben vuruyorum ya, ben vurdum ya. Tamam, şuradan sakin.
Sayın Sürbaşkanı!
Sus.
Bak.
Açıklama yap.
Boş ver ya.